Lider Yaratıcı Katılımcılar Derneği Liyakat Geleceği Gençlerle Birlikte planlıyor. Öğrencileri iş dünyasına kazandırmak, Liyakat Derneği'ne genç bakış katmak amacıyla yürütülen program kapsamında Yaşar Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Reklamcılık Bölümü öğrencilerinin yaratıcı projeleri jüri karşısına çıktı. Fikir Atölyesi'nin çalışmalarına Bakioğlu Holding de katkı koyuyor.
Gelecek Gençler'de diyen Lider Yaratıcı Katılımcılar Derneği Liyakat, Yaşar Üniversitesi öğrencileriyle el ele verdi.
Faaliyetleri yer almaktadır.
Halkla İlişkiler ve Reklamcılık Bölümü öğrencilerinin kurduğu Yaratıcı Fikir Atölyesi'nde hazırlanan projeler görücüye çıktı.
Güçlü yönlerimizde dernek bünyesindeki isimlerin geniş imkanlara sahip olması.
İş dünyasının deneyim ve tecrübelerini gençlere aktarmak çok önemli. Bizlerin de gençlerden öğreneceğimiz çok şey var. Çağa ayak uydurmak gençlerle birlikte olunca daha kolay. Liyakat Derneği olarak gençler için yapacağımız çalışmalarda onların beklentilerini karşılayabilmek için onların bakış açısına ihtiyacımız vardı.
Öğrencilerle iş dünyasını bir araya getiren projeleri her zaman desteklediklerini vurgulayan Rektör Profesör Doktor Murat Barkan, öğrencilerimiz tüm yaratıcılıklarını ortaya koydu ve çok güzel işler çıkarttılar dedi.
Liyakat Derneği'nin böyle bir proje yarışması olması bizi ayrıca çok motive etti, çok gururlandırdı, çok mutlu etti.
21 öğrenci 3 gruba ayrılarak Liyakat Derneği'nin yıllık programına ışık tutacak proje bir sunumla tanıtıldı.
Güvenilmiyor, bilmiyorum yani. Hani bir kısmına güveniyorum, bir kısmına güvenmiyorum.
Bakioğlu Holding'in de sponsor olduğu yarışmada Express grubu 3. seçilirken Big Creative'in projesi 2. İnovasyon grubu ise 1. oldu.
Bizim için bugün çok özel ve mutlu gün. Bugün burada bir Liyakat Derneği'ni masaya yatırdık. Bir yılını tamamlamış derneğimizin artılarını, eksilerini hep beraber görmüş olduk. Bu da bize bir ders çıkardı ve bu dersi bundan sonra alıp ders olarak Liyakat Derneğimizde çalışacağız. Gençlik bizim için çok önemli. Onların görüşleri çok önemli. Bu genç görüşüne layık olmaya çalışacağız.
Ben öncelikle Berkay Hanım'a çok teşekkür etmek istiyorum. Bize güvenip böyle bir projeyi bize teslim ettiği için. İnşallah hep birlikte daha güzel projelerde tekrar birlikte olacağız.
Kazanan grup